Bir hamur yaptım, onunla neler yapmadım. Pişisi, ekmeği, bazlaması. Hadi tarife geçelim. Öncelikle bir sütüm ekşimişti ama siz normal sütle de yapabilirsiniz. Geceden hamuru yoğurup balkona attım. Yaklaşık 10-12 derecelerde sabaha kadar mayalanmış yavaş yavaş. Ama dolabınız mümkünse, varsa boşluk, dolabınıza da koyabilirsiniz. Şimdi burada size göstermek istediğim şey teknik. Hamurun içine ne koyduğumu ve ne kıvamda olması gerektiğini açıklamalara yazacağım. Şurada görmüş olduğunuz şey katlama. Ertesi sabah hamur tezgaha alınıp böyle içe içe katlamalısınız. Bu yapışkan yerini içe, dışı unlu tarafını dışarıda tutacak şekilde hep içe doğru katlayıp unun içine hava vermelisiniz adeta. 3 tane bazlama hamurunu kenara aldım. Şimdi böyle uçlarını sivrilterek küçük ekmekçikler yapıyorum. Tabii siz bunları büyük baget şeklinde ya da işte fırın ekmeği şeklinde de yapabilirsiniz. Önemli olan şu görmüş olduğunuz hamuru esnetip genişletmek, yapışkan yüzeyi içeriye doğru sürekli olarak katlamak. Bu esnada tezgahınız çok fazla unlu olmasın. Çünkü çok unlu olursa kat araları bu şekilde içinde un topaklarına karışacaktır. O yüzden olabildiğince elinizle unu kontrol etme ve içine un yerine daha yapışkan yüzeyini yapıştırmalısınız. Ekmeklerim hazır. Küçük ekmeklerim onlar. Bir örtünün altında mayalanacaklar. Tepsi mayası alacaklar. Bu esnada kenara ayırdığım o 3 tane bazlamalar da mayalandı. Şimdi onlar mayalandıktan sonra çok onların mayasını söndürmeden biraz şöyle üzerine unlayacağım. Elimle hafif hafif bastıracağım. Bu esnada merdane kullanmanıza gerek yok. Hamur zaten çok yumuşaktır. Ekmek hamuru gayet yumuşak yoğrulur. Protein oranı yüksek unlar kullanırsanız elinize yapışmaz, kolay şekil alır, çok güzel kabarır. Bu protein oranları unların kenarlarına yazar. 10, 10 veya da 11'in üzeri çok iyidir unlar için. Beyaz un kullandım ama isterseniz tam buğday unuyla birlikte de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tam pişmeden bazlamaları çevirmek önemli. Ara ara çeviriyorum ve bu şekilde arasında bir hava boşluğu oluşacak. Niye böyle çeviriyorum? Çünkü her iki tarafına da çok güzel bir şekilde bir kabuk, o kabuk oluştuktan sonra içindeki hava dışarı çıkamadığı için bu şekilde şişiriyor ve kocaman oluyor. Mayalanan küçük bagetler, küçük ekmeklerin üzerine jiletlerini atıp doğru fırına. Fırının içine mutlaka buhar verecek bir tavada su koyuyorum. Üzerlerine de su spreyiyle su spreyledim ve bu şekilde kabukları da ince olur. Hemen geçelim doku testine. Gördüğünüz gibi balon ekmeklerim, balon bazlamalarım hazır. Şöyle eziyorum. Bazılarının da hoşuna gitmiyor bu ezmek ama kıvam göstermek için şart. Sütlü olduğu için bir kere hamur çok lezzetliydi ve çok yumuşaktı. Ertesi güne kalsa bile kolayla bayatlamıyor sütlü hamurlarda suya nazaran. Şöyle ekmeğin içini de göstereyim, çıtırtısını da göstereyim istedim. Bu şahane tarifi mutlaka deneyin. Bir de beni beğenin. Yeniden görüşene kadar hoşça kalın, afiyetle kalın.